Herkese merhabalar. Bugünkü videomda hamileliğimden bahsetmek istiyorum. Hamilelikteki beslenme düzenim, spor rutinim, kullandığım takviyeler, işte saç boyattım mı, ne yaptım, her şeyden bahsedeceğim. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bunların hiçbirisi tavsiye ya da işte mutlaka yapılması gereken şeyler falan değil. Herkesin hamileliği, vücudu, hatta gittiği doktorun tarzı bile farklı. Dolayısıyla benim burada bahsettiklerim mutlaka doktorunuza danışarak uygulamanızı tavsiye ettiğim şeyler olacak. Önce şundan başlayalım. Çok isterdim bunu söylemeyi ama ne yazık ki benim hamileliğim prensesler gibi geçmedi. Bazıları vardır böyle istediklerini yerler, bulantı sıfır, ağrısızı yok. Benim öyle olmadı. Bu arada ev çok soğuk. Ben böyle kış günü gibi giyindim ama bugün bir anda İstanbul'a kış gelmiş. Kahvemi de aldım. Başlayalım. Şöyle, şimdi ben ilk öğrendiğim zaman beşinci haftamdaydım. İnanılmaz tatlı bir haftaydı benim için. Hemen kutlamaya gittik. Kokoreç yedim, işte profiteroller, tatlılar. Yememem gereken ne varsa o hafta yedim. Baktım hiç bulantı yok. Dedim çok güzel. dokuz ay böyle ilerleyeceğiz, çok güzel ilerleyeceğiz diye düşündüm. Sonra altıncı hafta başladı. Yani Allah düşmanımın başına vermesin. O kadar kötüleştim ki bir anda. Bir gecede sırt ağrılarım başladı. Ki çok erkendi aslında daha altıncı hafta. Daha sırt ağrıları için çok çok erkendi. Ve benim çok zor bir haftam başladı yani. Şöyle yani böyle duraksama sebebim de resmen o günlerin tekrar şu an böyle bana yaşanmış gibi hissediyorum. Tekrar sanki şu an yaşıyorum gibi. Çok korkunçtu. Neyse, konuya dönelim. altıncı haftada bulantılarım başladı. Dedim olabilir, tamam, sakin kalalım. İlk başta çok bunlar dayanılmayacak bulantı ve sırt ağrıları değildi benim için. Hatta şöyle spor yapıyordum o zamanlar, fonksiyonel antrenman yapıyordum. Birebir eğitmenim vardı. Hamile olduğumu öğrenince onunla devam ettik. İşte sırt ağrılarımı azaltmak için daha böyle minimal işte hareketlere döndüm. İşte bir kilo ağırlık, iki kilo ağırlık, bu halatlar bitti, şeyler bitti. E, lastikle, pilates lastiğiyle olan şeylere döndük. Ama bir noktada onlar da bana etki etmemeye başladı. Yok, geçmiyor. Yani bu herkesin beşinci ayda kullanmaya başladığı hamile yastığını ben altıncı haftada, yedinci haftada kullanmaya başladım. Yine fayda etmedi bu arada. Neyse, önce spordan bahsetmek istiyorum. dokuz haftaya kadar düzenli devam ettim sporuma. Ama on ikinci haftada birazcık ağrılarım arttı karnımda. Yani daha aslında bebek çok küçük olmasına rağmen ben sanki ona zarar veriyorum gibi hissettim. Bence bu da biraz ilk hamileliğin verdiği evhamdı yani. Yoksa şu anki aklım olsa hiç bırakmazdım sporu.
O hafta bıraktım ben sporu. Yaklaşık on üçüncü haftaya kadar sadece yürüyüş yaptım. O kadar çok yürüdüm ki buradan iş yerime yürüdüm. İş yerinden parka yürüdüm. Parkta her gece Mustafa yani artık bıkıyordu bu olaydan. Yağmur demedim, çamur demedim. Her gece bir saat yürüyüş yapıyordum ben. Çok yorulmaya başlamıştım. Ama dedim ki hayır, yürüyeceğim. Normal doğum istiyorum dedim. Kolay olsun dedim. Az kilo alayım dedim. Sağlıklı dedim. Ve sadece yürüyüş yapıyordum. Ama bunun yetmeyeceğini farkındaydım. on dördüncü haftada hamile pilatesine başladım. Online olarak evde haftada iki gün. Ağrılarımı alıyor muydu? Evet, bir nebze. Fakat şöyle bir sorun vardı. Çok erken bir saatteydi ders. Yanlış hatırlamıyorsam yedi ya da sekizdeydi. Yapamıyordum yani, uyanamıyordum. Hatta derste şimdi Zoom üzerinden yapılıyordu. Grup dersi şeklinde. Kameran kapalı. Ben uyuyordum. Bir bakıyordum, gözümü bir açıyordum. E ders bitmiş. Yani boşa gidiyordu ders. Dolayısıyla onu da bıraktım. Sonra Elçin Demirel diye bir eğitmen buldum ben. Zaten hani bu eğitmen YouTube'da araştırırsanız ya da Instagram'da e, kadının olayı doğrudan böyle hamileler. Hamilelikte işte pilates, hamile sonra sıkılaşma, işte normal doğum, sezaryen doğum, her şeye yönelik. Onun programlarını yapmaya başladım epey bir süre. Yani ve programlar o kadar güzel hazırlanmış ki mesela sen dördüncü gün antrenmanına başlarken sanki o seni biliyor gibi dördüncü gün işte kalça ağrın olacağını bilerek e, hazırlamış gibi o programa odaklanıyorsun. O bölgeye odaklanmış. Çok güzel bir programdı. Ben yaklaşık on ikinci on üçüncü haftamda keşfetmiştim. Ama birebir yani çalışma anlamında on dört on beşti. Doğuma kadar onunla devam ettim. Yani bu da nereden baksanız yirmi üç yirmi dört hafta oluyor. O kadar memnun kaldım ki bir yerim mi ağrıyor? Hemen yazıyordum işte hocam lütfen şu yönelik ne yapabiliriz? İşte çık şu yürüyüş yap, çık bu hareket yap. Ve bunların hepsi evde, esnek saatler, bu şekilde ilerledim. Ee, ağır kaldırmama konusu çok dikkat etmedim açıkçası. Tabii Mustafa çok dikkat ediyordu. Yani ben zaten ev işi yapmayan bir insanım. Ee, yardımcı olan bir ablamız vardı bu konuda. Hani yaptığım evdeki en büyük iş benim için çamaşır sepeti kaldırmaktır. Mustafa ona bile izin vermiyordu. Yani sağ olsun. Her konuda destekliyordu beni. Yani olumlu anlamda yapmamam gereken şeylere set koyuyordu. Dolayısıyla benim için ağırlık zaten yoktu. Ama spor konusunda da şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ağrı olabilir. Bu çok normalmiş. Ben bunu fark ettim. Yani şiddetli karından giren ve aa işte çok kötüyüm ağrısı olmadığı müddetçe normal ağrılar aslında olması gereken şeylermiş. Yani normal zamanda bile bir antrenman yaptığında çok e, ağrın oluyor ki ben çok düzenli antrenman yapan bir insandım. Spor benim sürekli hayatımdaydı. Sürekli.
Bir anda hatta bırakmak beni çok zorladı. Kendimi çok hantallaşmış hissettim. Zorlandım. E, bel ve sırt ağrılarımı sporla çözebileceğimi düşünüyordum. Bunu hamile pilatesi olduğu için belli bir raddeden sonra kendimi zorlayamıyordum. Ağrılarımı çözemeyince daha da sinirleniyordum. Kendimi daha da demoralize ediyordum. Aslında bunlar yapılmaması gereken şeylermiş. Yani sporu hiç bırakmanın lüzumu yokmuş esasında. Tabii gidin elli kilo kaldırın demiyorum ama e, normal rutinden de çok da çıkmaya gerek yokmuş. Son zamanlardan biraz bahsedip diğer konuya öyle geçmek istiyorum. Hamileliğimin son bir ayında artık uyuyamamaya başladım ağrıdan. Toplasanız böyle bir saat belki deliksiz uyuyordum. Sırt ağrıları, yani artık dayanamıyordum ve bende böbrek genişlemesi vardı. Onu biraz sonra bahsedeceğim. Çok kötüydüm. Dedim ki ben bir de hamile pilatesini, aletleri, reformer pilatesi deneyeyim. Ofisimizin arka tarafında bir stüdyo vardı. Daha önce de gitmiştim. Oraya başladım bu sefer. E, haftada iki kez antrenman yapmaya başladık. Ama zaten benim eğitmenim dedi ki çok geç geldin. Reformer için alabileceğim verim normal bir insanda on üzerinden şu, hani dokuzsa sen şu aşamada beş bunu alacaksın dedi. Tamam dedim, sorun değil dedim. Doğuma hazırlanırız dedim. Ve ben on seans gidebildim. on birinci seansımda doğum yaptım. <laughs> İşe yaradı mı? Reformer evet, bende gerçekten yaradı. Şöyle yaradı. Yani böyle o aletli pilatesi böyle asılı kalmak bile bu hareket o kadar rahatlatıyordu ki beni. Yaptığım gün en azından antrenmandan çıkar çıkmaz bir böyle bir saat deliksiz uyuyordum. Çok rahatlatıyordu beni. Çok mutlu ediyordu. Ve moral olarak da bana iyi geliyordu. E, spor beni her zaman çünkü mutlu etmiştir. Yani sporu hep çok sevmişimdir. Neyse, bu şekilde ilerledim. Hareket hiçbir zaman bırakmadım. Hep yürüdüm, hep hareket ettim. Bir de evimiz dubleks olduğu için merdiven zaten biliyorsunuz ki çok öneriliyor. Ben hep merdiven indim çıktım sürekli. Mecburum yani, eşim üst katta, Çakıl üst katta, oğlumun odası üst katta, hazırlıklarımız var, terasımız üst katta. Yani gün içerisinde en az böyle bir yirmi otuz kez zaten in çık in çık, o bile bir noktada bana spor oluyordu. Spor konusu böyle. Asla bırakılmamalı yani hamileyim diyerek. Hatta şu an çekim yaptığım yerde kameranın arkasında pilates topum duruyor. Hala da yani pilates topunda oğlumu sakinleştiriyorum gerçekten. Ee, yine başlayacağım. Bu aşamayı da bir başka videoda anlatacağım. Hamilelik sonrası spora nasıl döndüm ya da nasıl hiç bırakmadım da olabilir. Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi beslenmeye geçeyim. Hamileliğimi ilk öğrendiğimde zaten dikkatli beslenen bir insandım. Düzenli spora gidiyordum. Alkol benim hayatımda hep özel günlerden ibaret oldu. Tüm vesaire onlar zaten tamamen nargile bizde. Az çok bizi tanıyorsanız bir görüyorsunuzdur. Benim eşim bir nargile işte bağımlısı mı diyeyim ne diyeyim.
E, bırakacağız. Onu da bir videoda anlatacağım. Dolayısıyla zaten çok dikkat ediyordum beslenmem olsun. Spor yaptığım zamanlar neredeyse haftada üç dört gün olduğu için ekstra dikkat ediyordum. Ama bu demek değil ki çok katıydım, abur cubur yok değil. Ki ben tatlıya çok düşkün bir insanımdır. Yani e, koyun önüme böyle porsiyon porsiyon şerbetleri, tatlıları işte yerim. Keşke yemesem yerim. Neyse, hamileliğimi beşinci haftada öğrendiğim zaman ilk hafta kendime bir off verdim. Bu hafta dedim yiyeceğim, içeceğim. Her şeyi yedim ve aşermek değil ama o haftalarda canım çok fazla acı istiyordu, ekşi istiyordu. Lahmacunlar olsun, işte kokoreçi, tantunisi, ne bulursam yiyordum o hafta. Altıncı hafta hemen diyetisyenimi aradım. Dedim ki böyle böyle ben hamileyim, kilo almak istemiyorum. on kiloyla kapatabilir miyiz? Kapatırız. Tamam dedim, harika. Hamile kaldığımdaki kilomu ve bitirişimi başka videoda anlatacağım. Şu an sadece beslenmemden bahsedeceğim. Hemen bana işte tahlillerimi istedi, hafta düzenim. Zaten tanıyordu beni. Dolayısıyla hani e, çok fazla benim ona şunu yemem, bunu yemem gibi bir bahsetme sürecim olmadı. Ertesi gün hemen bana, hatta evet ertesi gün hemen e, listem geldi. Çünkü aradığım gün tahlillerimi verdim. Akşamına sonucumu attım. Ertesi gün listem geldi. Genel olarak liste şu şekildeydi. Kısıtlama yok ama her şey ölçülü ve sevmediğim şeyler vardı listede. Şöyle vardı. Mesela öğle yemeği sevmiyorum ben. Yiyemem. Yani benim için sabah ve akşam mecburen öğle yemeği yemeye başladım. Mutlaka avokado, ceviz, bunları çok fazla tüketmeye başladım. Balık. Gerçi ben balık çok yiyemiyordum. Bulantılarım vardı. Bir de doktoruma bulantım var dememe rağmen hayır zorlayacaksın. Kendin için değil bebeğin için deyip beni hep böyle motive etti. Ve ben bulantım olmasına rağmen yedim. Çiğ kuru yemişler genelde bana önerildi. Yani listem hep o şekildeydi. İşte mesela sabah kalkıyordum. Yumurtam, avokadom, bir dilim e, tam buğday ekmeğim, cevizim ve dereotu çok fazla oluyordu. Bunları yiyordum. Üzerine çörek otu attırıyordu işte. E, ben çay hiçbir zaman tüketen bir insan olmadım. Siyah çaydan nefret ederim. Hiç içmem. O yüzden zaten e, listede de çay yoktu. Yeşil çay hamilelikte çok önerilmiyordu. O haftada da yoktu zaten. İşte rezene falan oluyordu. Çay da aramadığım için kahvaltı içeceğim yoktu benim. Bu şekilde bir kahvaltı yapıyordum. İşte e, aradan iki saat geçiyordu. Hemen bir kefir, yanında meyve ya da bunu beğenmezsen işte bir Türk kahvesi, yanında yine çiğ kuru yemişler. İşte kuru kayısı olsun, çiğ badem, ceviz sabah yediğim için öğün aralarımda çok fazla olmuyordu. Sonra öğle yemeğine geçiyordum. Öğle yemeği sevmediğimi bildiği için ama yemem gerektiğini de bildiğim için daha böyle hafif şeyler vermişti. Mesela işte peynirli salata olabiliyordu.
Ya da işte e, bir sebze yemeği sadece susuz bir şekilde sekiz kaşık. Yanında sekizi asla unutmam. Hep çünkü dalga geçiyordum bizi sekize durdur anne diye. Yanında işte bir kase yoğurt. Bu şekilde hafif bir öğle yemeği yiyordum. Sonra tekrar bir ara öğün yap- yapıyordum. Türk kahvesi benim kırmızı çizgim. Yani e, her gün içmezsem gerçekten kendime gelemiyorum. Ve kafein evet bebeğe belki zararlıydı. Ama bir noktada kendimden çok fazla taviz veremiyordum. Yani hani evet dikkat ediyordum ama demoralize olmamam lazımdı. Süreci kendime adapte olmam lazımdı, uyarlamam lazımdı. Dolayısıyla günde bir tane kahve hakkım vardı benim. İster filtre ister Türk kahvesi. Ben hep e, Türk kahvesinden yana kullandım. Normalde kafeinsiz Türk kahvesi var bu Mehmet Efendi'nin falan. Ama ben sevmiyorum. Tadını alamıyorum. O yüzden normal kahvemi içiyordum. İşte yanında yine çiğ bademim, kuru yemişim ya da işte kuru kayısım, hurma. Hurma, yalnız şöyle bir detay vermek istiyorum. Diyetisyenim önermedi. Dedi ki ilk haftalarda hurma vermeyeceğim. Sona doğru dedi. Ama kendi kadın doğum uzmanım yiyebilirsin demişti. Problem yok demişti. Ben doktorumu dinledim. Diyetisyenime orada birazcık dışına çıktım verdiği listenin. Mesela kuru kayısı izliyorsa ben canım çok tatlı istediği zamanlarda hurma yedim. Bu şekilde de ara öğünü kapattık. Sonra akşam yemeğime geçeyim. Her akşam mutlaka ya et, ya tavuk, ya balık bir şey vardı benim listemde. Ben köfte çok severim. Özellikle yani diyordum ki her gün köfte koyabilirsin. Ne yazık ki hamileliğimin belli bir noktasından sonra tavuk artık benim midemi çok bulandırıyordu. Tavuk ve yumurtadan çok tiksinmiştim. Öyle durumlarda da köfte yiyordum. Hatta hiç unutmuyorum, bir ay boyunca her akşam köfte yedim. Porsiyon çok önemli. Yani üç dört tane diyorlar ama ben böyle beş altı yemişliğim oluyordu. Yanında salata, çorba, yoğurt bu şekildeydi. Yani e, zaten hani mesela illa şu gün şu olarak değil de bir, şöyle bir şey yapmıştım kendime. Her gün midem bulanıyorsa bile azalt porsiyon dedim. Ama bir tane bile olsa köfte niye? Ya da işte balık. Ben çok balık sevmiyorum. Ton balığı yarım işte konserveye falan diye böyle kendimi şartlıyordum. Bu arada hiçbir zaman yüzde yüz sıkı olmadım. Hani bu listeyle işte yüzde yüz uydum ettim. Yok. Yeri geldi akşam burger yedik. Yeri geldi akşam McDonald's'a gittik. Evde mangal yaptık ettik. Sadece dikkat ettim. Yani dengeledim. Bu geceyi McDonald's'a kapattıysak yarın ona göre davrandım. Ertesi günün akşamında mesela etimi çıkarttım. Kuru baklagil koydum. Bunları da hep diyetisyenlerden öğrendim tabii. Hani kendi kafama göre yapmadım. Doktoruma söyledim yani hani bak böyle böyle yaptım ki hiçbir zaman da hani aa niye bunu yedin ettin gibi bir dönüt almadım. Sonrasında gece öğünüm de oldu bu arada benim. Bir bardak süt oldu. İşte bir bardak kefirim oldu. Bunlar tamamen günlük verilen listelerdi. Kendime göre uyarladım. Yani Bu saatte bunu yiyeceksin, edeceksin değil. Haftada üç akşam kefir, üç sabah kefir. İster bunu sen bugün kefir iç, ister yarın iç. Bu bana bağlıydı. Bu şekilde beslendim. Geceleri hiçbir zaman zaten gece yemek yemeyi seven bir insan olmadım. Daha doğrusu seven, seviyorum ama yememem lazımdı. Çünkü kilo yaptığını biliyordum. Ben ilk altı ay boyunca üç kilo, üç mü? Aynen, sadece üç kilo aldım. Hatta e, yedi aya kadar karnım o kadar çıkmıyordu ki arkadaşlarım şey diyordu, hamile olduğuna emin misin? Bebek var mı falan, böyle dalga geçiyorlardı. Ben de çok şaşırıyordum. Hiç karnım çıkmadı. Belim kalınlaştı. E, basenlerim kalınlaştı. İşte yüzüm zaten e, şu an bile hala tam inmiş değil. Hele ki Instagram'da e, eski böyle reelslerime bakarsanız orada görünüyor. Böyle inanılmaz şişti yüzüm. Ama karnıma bakıyorsun dümdüz. Hep bebek kilo aldı ilk altı ay boyunca. Ben hiç almadım. Yani o üç kilo mesela bebek olarak da plazenta sıvırı zıvırı işte. Ben hiç almamıştım. altıncı ayda şöyle bir şey oldu. Çok sıkıldım. Düzenli beslenmekten çok sıkıldım. Bir de şöyle bir şey vardı. Şubat depremine denk geldi benim beş altıncı ayım. İnanılmaz böyle zaten hani ülkece çok yıpranmıştık. Ben çok çok üzüldüm. O yüzden hiçbir şeyle uğraşmak istemedim. Yeme içme falan ve tabiri caizse saldım kendimi. Ne bulursam yedim. Ama tabii ne bulursamdan kastım böyle kolalar, işte alkoller falan değil tabii ki. Ama mesela abur cubur yedim. Çok çekirdek çitledim işte. Ben bir de üzüldükçe yemek yiyen bir insanım. Yani şey değilim, hani bazı insanlar vardır iştah keser. Ben öyle değilim. Ben yiyorum. Ve abur cubur bir anda böyle krizim geldi gibi. İşte hemen arıyorum eşimi, bir şeyler al getir, yiyeceğiz edeceğiz. Çat böyle bir abur cubur masası ve onları bitiriyorum. Ne yazık ki böyle bir dönemim olmuştu. Sonrasında yedinci aya girdiğimde bunu bana hep söylediler. Ben inanmıyordum. Bu çok doğruymuş. Son iki ay İnanılmaz kilo alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle böyle değil yani, kontrolü bırakırsan bir gecede bir kiloyla uyanabiliyorsun. Bu çok demoralize ediyor zaten seni. Hele ki son haftalar işkence, yani çok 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 kilo alınıyor. Ee, ben yedinci ay artık bittiğinde bir bakıyorum şişmeye başladım. on kiloyla planladığım hamileliğim on yedi on sekizde bitti. Ama bunun tamamen sorumlusu benim. Baktım ben yine şişiyorum. Bir başka diyetisyen buldum. Hatta bu diyetisyenle şu an gebelik sonrası e, kilo verme programına da başlayacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Şöyle o programa başladığımda da diyetisyenim bana dedi ki tamam sorun yok dedi. Aynı kiloda, şu anki olduğun kiloda seni doğuma hazırlayabilirim dedi. Yine listeler verildi bana. Aynı bu arada.
Avokado, yulaf, ceviz, balık, bunlar hiç eksik olmadı. Benim görümcem sağ olsun, yani kendisine çok teşekkür ederim. Bana Antalya'dan böyle hiç abartmıyorum bu kadar bu kadar avokadolar gönderiyordu. Böyle koli koli avokado geliyordu eve. Ben her sabah avokado yiyordum. Belki daha az kilo alabilirdim ama <laughs> e, diyetisyen diyordu ki bana yarım avokado yiyeceksin. Ben bir tüm yiyordum. Çünkü çok seviyordum. Böyle onu peynir, avokado, zeytinyağı, tuz, karabiber ezip böyle ekmeğe sürmek o kadar hoşuma gidiyordu ki. Hani bunu diyet olduğu için değil ya da sağlık için değil, sevdiğim için yapmaya başladım. Bir dilimse ben üç dilim yapmaya başladım. Muhteşemdi yani. Şu an çok imrendim. Yarın bunu yapacağım avokado bulabilirsem. Ee, bir de dediğim gibi ceviz mesela, onu da kırıyordum üzerine. O kadar güzel oluyordu ki bu beni çok rahatlatıyordu da, yani tok da tutuyordu. Hem psikolojik olarak doyuyordum hem de sağlıklı olduğunu biliyordum. Bu şekilde devam etmiştim. Geceleri açlık krizlerim çok olduğu için doktor bana e, yoğurt, içine işte salatalık e, doğratıyordu. Bunları yiyordum. Havuç falan, bu şekilde besleniyordum. Son e, haftamda zaten çok fazla böbrek ağrım vardı. O yüzden artık geçmiş olsun yani. Hiç diyet falan yapmadım. Ve ben en çok kiloyu son haftamda aldım. Bir anda şiştim. E, doğumum zaten benim planlı değildi. Bunu doğum videomda anlatacağım. Bir anda yani böyle ne bulursam yiyordum. Gözüm hiçbir şey görmüyordu. Çok fazla yemek istiyordum. Özellikle karbonhidrat. O kadar çok yedim ki yapmayın diye anlatıyorum bunu. Yapılmaması gerekenlerdeydi bu. Onun harici ben bu şekilde beslendim. Et, tavuk, balık eksik etmeyin. Ne yazık ki ben yumurtadan çok tiksindim. Yani son iki ay hiç yumurta yemedim. Hiç tavuk yemedim. Mangalda bile sadece köfte yedim. Ekmek, beyaz ekmek e, sev, hani seviyorum, yalan yok. Herkes sever ama daha böyle buğdaylı ekmek yemeye başladım. İşte onun harici bu şekildeydi. Şimdi biraz hamileliğimin normal süreçlerinden bahsedeyim. Aklıma geldi, başım ağrı girdi. Benim çok fazla ağrım oldu. Ben çok zor bir hamilelik geçirdim. Yani hamileliğimin zaten başlarında dediğim gibi sırt ağrılarıyla başladım. Ortalarına doğru ne yazık ki Şubat depremi oldu. Bu beni çok etkiledi. Düşük tehlikem başladı. Hastanede kaldım. Çok fazla serum aldım. İşte progestan tedavi gördüm. Ee, korktum. Yani kaybetme korkusu. Instagram'a giriyorum, deprem. İşte TikTok'a giriyorum, deprem. YouTube zaten öyle. Ve depremzede çok yakın akrabalarım vardı. Arkadaşlarımın ailelerini kaybettik. Kendi ablam dediğim kuzenim bebeğiyle depremden çıktı. O yüzden çok psikolojik olarak çökmüştüm. Şu an bile yani gerçekten bol sabır diliyorum. Depremde kaybolan insanlara ya da işte depremzedelere bol sabır diliyorum. Dolayısıyla psikolojik olarak çök çökmüştüm. Daha sonrasında böbreğimde genişleme oldu. Dediler ki işte bu geçmezse stent takacağız, edeceğiz. Bunun korkusu vardı. İşte bebeğime bir şey olur mu? Anestezi almamam lazım. İlaç kullanamam dedim.
O hani iyi olsun ben dayanacağım edeceğim dedim ama dayanamadım. Yani o böbrek ağrısını anlatamıyorum. Belki taş düşürenler vardır. Ben bilmiyorum ama söylenene göre taş düşür, e, taş düşürmekten daha şiddetli bir ağrıymış. Artık yerlerde yatıyordum. Bunu hamilelik, e, doğum, işte hamilelik diyorum. Doğum videomda bunu anlatacağım zaten. Ama o böbrek ağrısı korkunç bir ağrı. Sağa yatıyorum, böbrek ağrım. Sola yatıyorum, hop işte baskı. Dakika başı zaten lavabo ihtiyacı, bunu hamileler bilir. Ondan sonra ayaklarım şişiyor, masaja gitmek istiyorum. Sürekli eşim ayaklarıma masaj yapıyor, rahatlamaya çalışıyorum. Bu sefer hop omuzlarım ağrıyor, hop başım ağrıyor, bir yerim ağrıyor. Ağrı kesici alamıyorum. Bunlar çok zordu. Yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Bir noktadan sonra artık dayanamıyorsun. Yani ee, az önce anlattığım gibi bir saatlik yürüyüşlerim oluyor bana yirmi dakika. Eskiden mesela iki kilometreyi on beş yirmi dakikada yürüyorsam bir kilometreyi yarım saatte yürümeye başladığım oldu. Bir saatte yürümeye başladığım oldu. Dayanamıyorum artık, doğurmak istiyorum. Hani bıktım, kötüyüm yani. Bunlar çok zorladı beni. E, takviyelerden bahsetmek istiyorum. İlk üç ay zaten bütün e, hamileler folik asit kullanıyor. Daha sonrasında Ginoferon galiba, yanlış söylemediysem, demir ilacı başlanıyor. E, D vitamini damlası başlanıyor. O Ginoferon bende çok bulantı yaptı bu arada. Ben aç karnı aldığımda direkt kusuyordum. Şimdi takviyelerden bahsedelim. E, ilk üç ay bütün hamileler zaten folik asit kullanıyor. E, folik asitte zaten hiçbir problem yok. Hiç etkisini bile hissetmiyorsun. Ama daha sonrasında Ginoferon kan ilacı, demir ilacı oluyor pardon. İşte onu başlatıyorlar sana ve beni o mahvetti. Yani o kadar çok kusturdu ki her aldığı sabahları aç karnına alıyordum. O yüzden almamaya başladım artık ben onu. Yani daha doğrusu yemek yiyip alıyordum. Öğlen alıyordum. Bir de D vitamini damlası kullandım ben. O da günde on on beş damlaydı sanırım. Onda da bir sorun yok ama o kan ilacı beni tüketti. Gerçekten tüketti. Bu çok zorlamıştı. Bu süreçte ben başka hiçbir takviye kullanmadım. Hiçbirisine doktorum ihtiyaç duymadı. Benim hamileliğim boyunca saçlarım e, hiç dökülmedi bu arada. Hep çok uzadı. Ben bunu da tamamen sağlıklı beslenmeye veriyorum. Ya da işte folik asit de ilk başta çok güçlendiriyor dediler. Ona veriyorum. Takviyelerin bende böyle bir artısı oldu sadece. Zaten bu takviyeler biraz anneden ziyade bebeğe yönelik biliyorsunuz ki. Onun harici e, bu arada ben zaten hamilelikteki cilt bakımı olsun, yaptırdığım testler olsun, bebeğe yaptırdığım testler, şeker yüklemesi, saç boyatma falan. Bunların hepsini bir başka videoda anlatacağım. Şu an genel olarak beslenme, spor, bu ağrısızı e, durumlarından bahsetmek istedim. Dediğim gibi zor bir süreçti ama sonu güzel bitti. Hatta sonu sanırım şu an bana doğru evet geldi. Hadi gel senle videomuzu bitirelim. Ben bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Daha sonra zaten detaylı anlatacağım değil mi? Çünkü konuğumuz sıkılmış. Tamam tamam. Bize abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızı sakin bir şekilde Birlikte anlatacağız. Hoşçakalın.